Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz Asiana Airlines'tayız. Uçağımız dört motorlu bir yolcu jeti. Aynı zamanda iki katlı gibi de. Çoğu insan bilir bu uçağı. Üstünde yarım bir kat vardı. Altta bir kat, üstte yarım kat. Ee, dediğim gibi dört motorumuz var demiş miydim? Bir daha söyleyeyim. Bakın bir kat ve ikinci kat. Böyle hmm, üst antenler görüyorsunuz. Uçağımız bu arada Asiana Airlines. Daha önce de söyledim sanırım. Flaplar. Uçağın kanatındayız şu anda. Kanatı diğer uçaklara göre daha büyük. Yani bir Boeing yedi yüz otuz yedi ile kıyaslayınca daha büyük oluyor tabi. Ee, hemen şuradan flapları ayarlayalım. beşe ayarlamıştım ama çalışmadı. Ha, onu ayarladım. Ha, evet çalışmadı. Onu ayarladık, çalıştı. Evet, flaplarımızı çalıştırdık. Hmm, yavaştan şöyle biz uçağı bir piste çıkarmaya başlayalım. Şöyle hemen. Şöyle flaplarımızı otuza ayarlayalım. Bence gayet ideal. otuz da herhalde, evet. Aa, pardon, yirmi beş. Evet, yirmi beşe ayarladık flaplarımızı. Yavaştan kalkalım bir. Hemen şöyle yavaştan sakin sakin yavaş yavaş güç verelim. Hmm. Yavaş. yirmi dokuz, elli, altmış, yetmiş sekizde bıraktım. Uçağımız biraz hız kazansın.
Evet. elliden sonra Toga'ya geçtim. Maksimum itişteyiz. Yavaştan kalkalım arkadaşlar hemen. Şöyle. Evet, güzel kalktık. İniş takımlarını içeri alalım yavaştan. Arkadaşlar e, iniş takımları şu an kapanıyor ama e, Boeing yedi yüz otuz yedi, yedi yüz on yedi falan, e, Airbus A üç yüz yirmi, C R J iki yüz modellerindeki gibi değil. Daha böyle basıyorsunuz ama daha geç kapanıyor. Şöyle dıştan da göstereyim. Yani basıyorsunuz, sanırım birazcık tekerler yukarı kalkıyor hafif, öyle kapanıyor. Bir hidrolik sistemle kapanıyor. Arkadaşlar ben sizi daha çok oyalamak istemiyorum. Yavaştan videoyu kapatmak iste istiyorum. Bir dahaki uçağımızda Boeing yedi yüz otuz yedi'deyiz. Buradan görüşürüz. Havacılıkla kalın.